Great Plains kırsalında bir okulda öğrenci olan Hazel Dulcie Miner, 10 yaşındaki erkek kardeşi Emmett ve 8 yaşındaki kız kardeşi Mildred'i korurken öldü. 1904 yılında Kuzey Dakota'da doğmuştu. Ölümünden sonra ulusal bir Amerikan kahramanı oldu. Eylemleri bir halk türküsünde kutlandı ve sonraki 10 yıllarda birçok gazete ve dergi makalesinde yayınlandı. Hazel çiftçi bir ailenin kızıydı. Ailesi bir süre Minnesota'da yaşamış ancak o korkunç kar fırtınasından bir yıl önce Kuzey Dakota'daki çiftliklerine dönmüştü. 4 kardeştiler. 8. sınıf öğrencisi olan Hazel eğitimiyle ilgili planlar yapıyordu. Başarılı bir öğrenciydi. Sessiz bir kızdı. Hep çok anaç olduğu söylenirdi. Sanki annelik içgüdüleriyle doğmuştu. Ailesi kızlarına çok güvenirdi. Kendinden yaşça küçük olan kardeşlerine bakmakta hayli başarılıydı. Hayatının sonunu getiren o korkunç kar fırtınasının ilk günü olan 15 Mart 1920'de okul fırtına gelmeden evlerine gitmelerini sağlamak için öğrencilerini erkenden okuldan çıkardı. Ama öğrencilerin güvenliğini sağlayamadılar. Öğrencilerin çoğu atlarla gidip gelmeye alışıktı. Öğretmenler öğrencilerden kendi başlarına hareket etmemelerini ve ebeveynleri olmadan kötü hava koşullarında at sürmemeleri gerektiğini söyledi. Bu bir tavsiye değil, okul kuralıydı. Hazel'in babası William Miner çocuklarını almak için atla okulun yolunu tuttu. Öğleden sonra bir saatte okula vardı. Küçük çocuklarını hafif bir kızağa bağladı. Okulun ahırına gidip kendi atını alacaktı. Hazel aldığı talimata karşı atı kuzeydeki bir kapıya kadar sürdü. Fakat kar fırtınasında debelenen atı dizginleyecek güce sahip görünmüyordu. Kısa sürede babasını gözden kaybetti ve bir süre daha beklemeye karar verdi. Bu arada babası da çocuklarını kaybetmiş ama beklemek yerine çocuklarının gittiğini düşünüp onları yarı yolda yakalamak için atına binip yola koyulmuştu. Kar ve rüzgarın şiddetine kapılan Hazel yönünü bulamaz hale geldi. Kardeşleri de Hazel'in yanındaydı. William Miner çocuklarını aradı ancak kısa süre sonra onların kaybolmuş olduğunu anladı ve bir arama grubu düzenlemek için eve gitti. Hazel'in paltosu, şapkası, eldivenleri vardı. At buzla kaplı sulu kara gömüldü. Atı gömüldüğü yerden çıkarmak için beline kadar gelen buzlu suya girmek zorunda kaldı. Kıyafetleri ıslanmış ve vücuduna yapışmıştı. Küçük bedeni oldukça yorulmuştu ama pes etmeye niyeti yoktu. Atı olduğu yerden çıkardıktan sonra yola devam ettiler. Ama kızak devrildikten sonra çaresiz kaldılar. Düzeltmek için uğraştılar ama başarılı olamadılar. Hazel kardeşlerinden kızağı sığınak olarak kullanmalarını istedi. Daha sonra kızağın üzerine eşyalarla doldurdu. Çocukları soğuktan korumak için yanındaki battaniyeyi üstlerine örttü. Kendi kıyafetleri ıslak olduğu için sığınağa giremezdi. Kardeşlerini ıslatıp onların ölmesine sebep olabilirdi. Çocukları uykuya dalmamaları konusunda uyardı. Kendisi uyusa bile çocuklara konuşmaları ve şarkı söylemelerini ve vücutlarını hareket ettirmelerini tembihledi. Ama hareket ederken de dikkatli olmaları gerekiyordu.
Altlarındaki buz tabakası kırılmamalıydı. Kendisi için yapılacak bir şey olmadığını anlayan Hazel, kardeşlerini kurtarmak için paltosunu çıkarıp onu da kardeşlerinin üstüne örttü. Gece boyu küçüklerle konuşan Hazel sonunda sessizliğe büründü. Büyük kardeş Emmett, kardeşi Mildred'le konuşmaya devam etti. 30'dan fazla kişiden oluşan bir arama ekibi öğleden sonra ve akşam boyunca çocukları aradı. Hava kararınca pes etmek zorunda kaldılar ama ertesi sabah yeniden yola çıktılar. Sonunda çocukları bulduklarında 16 Mart günü öğleden sonra saat 2 idi. Çocukların okuldan ilk yola çıkmalarının üzerinden 25 saat geçmişti. Hazel çoktan hayatını kaybetmişti. İki küçük çocuksa tedaviye uygundu. Yaşlı at devrilmiş kızağın yanında duruyordu. Yine de hayattaydı. At hareket etmiş olsaydı 3 çocuk kara devrilecekti. Ama o hareket etmeden yatmıştı. Hazel'in fedakarlığını duyanlar cenazeye akın etti. Birkaç yıl sonra Hazel'in onuruna bir taş anıt hazırlandı. Ölüm ilanında sessiz ve sevecen, çocukları çok seven biri olarak anlatılmıştı. Hazel'in cenazesinde bakan Hristiyanlık İncil ayeti üzerine arkadaşı için hayatını feda eden hiç kimsede daha büyük bir sevgi yoktur diyerek bir vaaz verdi.